Ya şu, hocam aslında şu da gerçek değil mi? Evet tamam.
Bir Hans, bir Hansi Flick yaratacak mıyız hocam?
Ee,
Ya şu var. E, pardon hocam, özür dilerim.
sen buyur.
E, senin lafın bittiyse, yani bitmedi herhalde senin lafın.
E, sorun değil. Bazen kendi arkadaşından da zorla ver topu ben oynayacağım diye to,
Ben oynayacağım.
Ben öyle bir şey
Evet.
to, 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 top alabiliyorsun.
demek istemedim hocam. Ben topu alırken öyle bir şey yapmak istemedim.
Valla topu Hamdi Hoca aldı, Gökhan Hoca'ya pasladı.
Yani
Ben ben
Sonra boşta kaldı o top zaten.
ne güzel ne, ne güzel topu bana
Gökhan, Gökhan Hoca'dan zorla aldım şu an.
Hocam,
atmışlar. Bir taraftan Hamdi Hoca, bir
Ben zorla aldım.
hoca Ceyhun Hoca'ya geldi mi kimseye vermez.
taraftan sen.
O on numara orada kalacak top ona göre.
Yok, ben topu verince yine ben boşa çıkarım. Destek koşumu yaparım.
Sağ için, sağ içi farklı, burası farklı hocam.
İkisi de iyi oyuncu hocam. Destek koşusunu veren oyuncuya o topu atarlar yine. Buyur hocam.
Şu var. E, şimdi hep tartıştığımız bir durum var biliyorsunuz. Şimdi yeni gelecek hocalarla, teknik adamlarla ilgili de. Hani Fenerbahçe için de, Beşiktaş için de bu geçerli. Gelecek teknik adam bu kadro yapısını kaldırabilecek bir hoca olmalı diye. Sürekli bunu söylüyoruz. Ama şu an e, Önder Hoca'nın evet puan anlamında bir başarısı var. Yani üç maçta yedi puan. E, daha önce bu seviyede çalışmamış bir teknik direktör için çok olumlu bir şey. Ama olumsuz tarafları da ikinizin de, hem Gökhan Hocam'ın hem Ahmet Hocam senin söylediklerine şöyle katılıyorum. Oyun olarak şu an Beşiktaş çok şey vermiyor. Hani gelecekle ilgili evet bir oyuncu coşkusu var saha içinde, bir hareketlenme var. Sergen Hoca'dan sonra zaten bu hareketlilik de şöyle bir eleştiriye sebep oluyor şeyde, e, gündem içerisinde. Demek ki Sergen Hoca'yı oyuncular istemiyormuş gibi bir algı oluşturmaya çalışıldı.
Hı hı. Pjanic'in açıklaması vardı. Ben Beşiktaş'ta kalmayı düşüneceğim diye.
Evet. Ben Önder Hoca'nın belki tamam bu, bu sezonun ilk yarısı bitiyor. Zaten bu hafta sonu oynanacak maçlarla ilk yarı kapanmış olacak. Senin söylediğin lafa geleceğim. İlk yarıyı zaten Önder Hoca ile bitirecekler. Sonrasında Önder Hoca bu takımın başında kalırsa bu takıma ne kadar katkı sağlayabilir? Evet, kendini şu an belli bir seviyeye getirdi.
Hı hı.
İnsanların olumlu tepkilerini alıyor ama hani bu seviyede daha önce çalışmamış bir teknik adam yarın öbür gün bu takım yine başarısız sonuçlar alırsa buna nasıl tepki verecek?
Oyuncu gözünde nasıl yaklaşılır peki?
O, o reaksiyonu
Siz şimdi Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş gibi, e, Fenerbahçe gibi büyük kulüplerin yanı sıra önemli kulüplerin formasını da giydiniz. Bilmiyorum altyapıdan gelen bir teknik adamla çalışma döneminiz oldu mu? Tecrübeli olduğunuz bir dönemde.
oldu, oldu, oldu.
Ya takım içerisinde oyuncular bu olaya nasıl bakar? Şimdi biz dışarıdan sadece görüyoruz, izleyici olarak.
Ya genelde, genelde e, şimdi Hamdi Hocam da saha içinden geldi, Gökhan Hocam da. <clears throat> Ben biraz daha yeni olduğum için onlara nazaran. Şöyle bir durum var. Sizi çalıştıran teknik direktör belli sebeplerden dolayı bırakıp gittikten sonra altyapıdan ya da idare eden başınıza biri geldiği zaman oyuncu biraz şey olur. Düşünür. Tamam, şimdi bu teknik adamla çalışıyoruz ama kim gelecek?
Ve bu bir müddet devam eder. Bu da ister istemez takım içerisinde evet bir etkileşim olur yeni gelen hocayla. Çünkü siz de başarılı olmak istiyorsunuz ama mevcut çalıştığınız adama göstereceğiniz saygıdan daha fazlasını göstermek zorunda kalıyorsunuz diğer teknik adama gelecek. Çünkü kafanızda o var. Hı hı. Nasıl bir karakter gelecek? Bize nasıl davranacak? Şimdi idareten yaptığı, yapan kişi o da bunun farkında olduğu için e, oyunculara çok otoriter yaklaşamaz. Yaklaşmak da istemez. İşte o otoriterlik olmadığında da bir yerden sonra o futbolcu teknik adam ilişkisi kopma noktasına gelebiliyor. Ee, çok ağır olacak belki ama o aradaki saygı biraz gidebiliyor.
Hı hı.
Ama o otoriterliği sağlayabilecek bir teknik adam o oyuncuyla o iletişimini daha rahat kurabiliyor.
Hı hı.
Hani o mesafeyi daha rahat sağlayabiliyor.
Tabii o saygı belki de oyuncu bazında alınan sonuçlarla beraber de doğru orantılı ilerliyor olabilir tabii.
Mut, mutlaka. Mutlaka o çok önemli.
Ama oyuncu grubu her zaman e, bir tabii bir, bir kim geleceğini hep merak eder.
Özellikle bu tarz çok etkilidir bu konuda.
Yani bu işin altyapı veya o an geçici hocayla değil de hep o her hafta bekler kim gelecek. O, o yorumları kendi aralarında yaparlar. Aslında çok kritik bir süreç. Yani Önder Hoca için de şimdi hem Gökhan Hocam'dan da hem Ahmet Hoca'dan da anladım. Yani evet Beşiktaş kazanıyor. Önder Hoca gündemde. E, belki bir farklılık yarattı falan filan ama problemler yine aynı duruyor. Yani anladığım kadarıyla o. Yani burada e, aslında futbol kültürümüz buna müsaade edecek mi? Yani ne konuşmamız gerekiyor Beşiktaş'la ilgili? Yani orada çok doğruyu bulmak lazım. Yani Önder Hoca'yı mı konuşmak gerekiyor yoksa yani hala e, problemler, Sergen Hoca'dan kalma problemler devam ediyor mu konuşmamız gerekiyor?
Hocam şu olacak, çok özür dilerim Gökhan Hanım. Şu, şu olacak hocam. Ee, Önder Hoca şu an başarılı gözüküyor. Şimdi o toleresi de var seyircilerin. Çünkü daha önce altyapıda çalışmış, bu seviyelerde çalışmamış, yedi puan almış. O şeyi göstereceklerdir.
İşte ön...
İlgiyi şu anda onu yaşıyor Önder Hoca.
Hı.
Ama yarın öbür gün kalıcı olursa dışarıdan gelecek tepkiler de farklı boyuta ulaşabilir. Aynı tolerans gösterilemeyebilir.
Şu bir tehlike değil mi Ceyhun Hocam?
Başarıyla da alakalı.
Yani şu anki sonuçları Önder Hoca üzerinden yürütmek bir tehlike değil mi?
Şimdi ben şuraya geleceğim hocam.
Onu, onu anlatmaya çalıştım
Yani
Şurada
hocam.
benim, benim, benim çok bu konuda bir korkum var yani hocam.
bir şey söyle. Sergen Hoca mesela geldi, bir başladı. Ertesi sene çok çok iyi gitti ve ayrılırken işler çok çok kötü gitti hakikaten. Yani kafadan geldiğinde inanılmaz bir destek de geldi. Ayrılırken bile o desteği sürüyordu sonuçta Sergen Hoca'nın. O kredisi hala bitmemişti. Ama Sergen Hoca ben tükendim dedi. O kendi adımı attı. Sonra arkasından geldi. Şimdi üç haftada baktığımız zaman Sergen Hoca ayrıldıktan sonra bu kadar şaşayla gelen, şampiyon olan takımın hocası ayrıldıktan sonra işte Önder Hoca teslim aldı. Önder Hoca üç haftada bir yere geldi. Türkiye'de Önder Hoca üç haftada bir yere geldi. Beşiktaş istenen futbola geldi mi?
Yani şu anda konuştuğumuz şey Beşiktaş işte oynamaya başladı. Oyuncularda biraz canlanma var ama maçlara baktığımız zaman e, bir etkili bir oyunu yok. Yani
Gökhan Hocam, özür dilerim, bekliyor muydun Önder Hoca ile beraber oyunun birden siyahla veya yani Sergen Hoca'nın bıraktığı yerden daha farklı, öyle bir beklentin var mıydı?
O konuda haklısın hocam zaten.
benim benim e, şu, şu yani o ortamdan sonra iyi bir kadrosu var Beşiktaş'ın.
Tabii ki.
Tabii şu anda bir geçiş dönemi ama bundan sonra dün işte e, Sayın Ahmet Nur Çebi Başkanımız konuştuğu zaman şunu söyledi. Bizim dedi işte Sergen Hoca'dan sonra devamlı şekilde B planımız, C planımız var dedi. Biz devamlı şekilde hoca bakıyoruz dedi. Bu ne demek? Biz bir şekilde yani şu anda Önder Hoca iyi gidiyor ama yarın en ufak bir tökezlemede bizim hocamız hazır. Bu sefer ne oluyor? Oyuncu düşünüyor. Biz eğer bir, bir iki maç kötü giderse yeni bir hoca gelecek. E şimdi öbür taraftan yöneticilerin hoca arayışı bitmiyor. Siz buraya ya kesin koyacaksınız ya biz diyeceksiniz işte iki ay Önder Hoca ile gideceğiz. Artık hoca arayışımız bitmiştir. Bunu demiyor ama. B planımız, C planımız her zaman var diyor. Yani bir ikinci, bir üçüncü hoca adayımız her zaman olacak diyor. Bu, bu sefer baskı oluşturacak. Hem oyuncuda hem hocada. Çünkü her an gitme tehlikesi. Bir yerde oturuyorsunuz, bu koltuk emanet, her an gidebilir. İstediğinizi de yapamazsınız.
Şu an Önder Hoca'nın dünyasını hayal edebiliyor musun hocam? Yani nasıl bir, bir...
Ben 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 ben
Hocam size sorayım belki. Özür dilerim Gökhan Hocam.
Yani.
<laughs> Ahmet Hocam belki buna biraz daha şey cevap verebilir.
ben ben ediyorum. Gökhan, e, Önder Hoca şu an bulutların üzerinde uçuyor.
Uçuyor mudur?
Yani kesin.
Öyle mi?
Yani şu açıdan e, bir, bence yaptığı işler çok değerli. O sevinci de bulutların üzerinde uçmayı da hak ediyor, o kesin. Yani ben çok mutlu olduğunu ifade etmek için o cümleyi kurdum. Şimdi Önder Hoca'ya gelmeden önce bir Beşiktaş'ın eğer başkanın dediği gibi B planı, C planı, D planı varsa benim bildiğim A planı yürümediği anda B planını uygularsınız. A planı yürümedi. O zaman Beşiktaş'ın B planı kesinlikle doğru değil. Şu anki uygulamada B planıdır. B planı
Hocam bence bunun B planı olduğunu düşünmüyorum ben.
Bu plansız bir şey.
hayır, şimdi şu açıdan ben hayır ben
Evet, bu alternatif bir şey.
Yani.
sırayla gittiğim için özellikle B planı yap, yakıştırması yaptım.
Hoca bu plansız bir şey ama.
Şimdi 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 hayır, şimdi o yüzden bunu planlı hale getirmesi lazım.
Siz planlı diyorsunuz da o plansız bir şey oldu. Evet.
Bakın ben Önder Hoca ile gidiyorum. İşler iyi gittiği sürece onunla devam edeceğim. İlk mağlubiyette de onu değiştireceğim düşüncesi doğru düşünce değildir.
Aynı şeyi söylüyorum.
Senin ne istediğini çok iyi biliyor olman lazım. O isteğin doğrultusunda hareket ediyor olman lazım. O istek Önder Hoca'nın uzun süre devamıysa ki şöyle bir cümle de kurdu. Gönül ister ki uzun yıllar dört beş sene onunla gidelim. E gitmemesi için bir neden yok ki.
Ve ş-
Sen başkansın.
ve ş-
O zaman o kararı al. De ki ben çok uzun süre Önder Hoca ile çalışmak istiyorum. Onu o sözleşmeyi imzalat. Yok, senin gerçek çözümün bu değilse, şüphelerin varsa da doğru bildiğini düşündüğün hoca ile hemen şimdi imzala.
Anladığım kadarıyla onlar bu haftayı geçirecekler.
Büyük ihtimalle.
Hocam ilk şans bak, ilk şans Önder Hoca'nındır demek ne demek? Yani Önder Hoca şu anda senin dediğin gibi plansız bir şekilde geldi diyelim. Hoca ayrıldı. Bir anda Önder Hoca vekaleten baktı. İlk şans Önder Hocamızındır. üç haftadır sonuçlar iyi. İlk şansımız Önder Hoca. Öyleyse ilk şans demeyeceksin. Biz Önder Hoca'yla devam edecek diyeceksin.
Tabii canım.
Onu dediğin an bu sefer baskı kalkar. Çünkü ne? İlk başarısızlıkta gitmek üzere bir yerde oturuyorsunuz. Kolay değil işiniz o zaman.
Ya Önder Hoca da o baskının olduğunu sanmıyorum.
Ha Önder, Önder Hoca, Önder Hoca
Sen onun ruh halini sordun zaten.
Biraz yani.
ha Önder Hoca'nın Önder Hoca'da şu var hocam, pardon.
Şimdi bakın.
Ama şunu yaptı. Bence gayet güzel olan tarafı bu. Bundan sonra kim gelirse gelsin, herkes kendi ekibiyle gelmek isteyecek ama yönetim tarafından Önder Hoca gelen ekibin yanına verilecektir. Doğrusu da budur şu ortamda.